Anası ölmüş. Bakıyoruz yani. Bugün üçüncü gün. Bilenler benim burada bu şekilde yaşadığıma bakıyorlar. Diyorlar sen şişman amca bu duruma da mı düşecektin? Şimdi üç dört günden beri koyun hamile. Yatıyor, kalkmıyor, yemiyor. Oğlum da veteriner olduğu için oğluma derdini anlattık. Geldi, baktı. Ee, iğne yaptı. Yumurtanın sarısından beraber pekmezi karıştırıp içirdik. Ee, bir de maya ılık suda erittik. Maya içirdik. Hayvan o gün akşam ayaklandı. Yemeğe başladı. Üç gün yedi içti. Dördüncü gün sabahleyin gittim. Hayvan yemliğin altına düşmüş. Kalkmak istemiş, kalkamamış. Ben onu aldım oradan yemliğin altından çıkardım. Ayağa kaldırdım. Önüne yem koydum. Yem yiyor, yemiyor. Ayrı bir yere koydum. Koyunlar e, öbür keçiler falan çarpıp da tekrar düşüp kalmasın diye ayrı bir yere koydum. Orada ayaktaydı. Geldim hayvana gittim bakmaya tekrar. Aynı gün oluyor. İki saat sonra gittim bakmak için. Hayvan yatmış, boynunu uzatmış. Yani ölecek durumda. Hemen geldim oğlumu çağırdım evden. Oğlum dedim hayvan ölüyor. İki tane yavru varmış. Yavruları çıkardık. Oğlan onu buraya eve getirdi. Kuzuların biri ölmüş. Öbürü yaşıyor. Süt vereceğiz. Süt yok. Ee, biberon yok. İki tane mama aldık. Biberon aldık. Biberondan işte gelin şeyi yaptı. E, mamayı yaptı. Kuzuya bakmaya başladık. Bugün üçüncü gün. Bakıyoruz. Kuzu herkes başımızdan gitti. Bana kaldı. Ben bakıyorum şu anda. Anası gitti, <laughs> kardeşi de gitti. Onu da yaşatmaya çalışıyoruz. Allah ne derse olur yani. Biz bir şey bilemeyiz yani. Anası kara gözlü.
Şimdi onun anasını yaşatabilmek için ona da kara göz diyorduk. Buna da kara göz dedik. Şimdi bu ufak olduğu için elli gram veriyoruz. iki saat sonra bir elli gram da. Oh, maşallah benim kızıma. Tamam mı kızım? Gerçi sen oğlansın ama kızım diyorum sana işte. Gel. Sarı kız. Ay benim.